Buna koyayım, bir tane düzgün lastikçi olmaz mı ya? Yani bunun Sibop o akıllı sensör tarafında mı hata var? Lastikleri yeni taktık ya. 12-13 bin lira para verdik aga ya. Şimdi gidip bir de ön lastik mi arka lastik mi onu da anlamıyorum tablodan. Hay Allah'ım ya. Şöyle uğraşmaktan nefret ediyorum ya. Bir lastikçi bulayım da şunu 36-42 yaptırayım şunları ya, bir kafam rahatlasın. Bir de bırak yarın sabah da yola çıkacağım, Ankara'ya gideceğim yani. Şimdi uyarı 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 bununla mı uğraşacağız biz yani sürekli? Aleyküm. Kolay gelsin kardeşim. İşin çok mu?
Bu var sadece.
Ya lastik basınç uyarısı alıyorum sürekli. Ya patlak var.
Abi motor lastiğine ben bakmıyorum ki.
Kim bakıyor?
Yani
Burası motora mı bakmıyor?
Evet.
Ha. Tamam kardeşim, ben lastikçi görünce girdim ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ay arkadaş ya. Hiç bulamadık ya. Bir şu lastiğe baktıracak bir motosiklet lastikçisi bulamıyorsun ya. Enteresan ya.
Ya bir tane doğru bir hava basan bir yer bulamadım ya.
Kaç geçti abi?
12. Basıyor hava. Ha, hava basıyor.
Hava basıyor.
Ama doğru basmıyor.
Ne tarafa gideceğiz?
Ya yok, ben kontrol amaçlı.